Hayatının merkezine öğrenme ve araştırma felsefesini yerleştirerek bilim dünyasına eşsiz katkılarda bulunmuş olan Alman bilim adamı Johannes Kepler, özellikle matematik ve astronomi alanlarında yaptığı çalışmalarla kendisinden sonraki nesiller için yol gösterici olmayı başardı. Yoksul bir ailenin çocuğu olarak bilim dünyası için büyük sırların çözülmesi yolunda önemli adımlar atacağı bir dünyaya gözlerini açan Kepler, henüz ufak yaşlarda geçirdiği çiçek hastalığı sebebiyle zor günler yaşasa da sahip olduğu zeka ve öğrenme aşkı ona küçük yaştan itibaren bilimin kapılarını açtı. Ailesi tarafından papaz okuluna yazdırılan Kepler, dar imkanlar içinde üstün zekasıyla dikkatleri çekerek Württemberg Dükü'nün yardımıyla daha iyi bir eğitim aldı ve Tübingen Üniversitesi'nden mezun oldu. Papaz okulunda aldığı din eğitiminin de etkisiyle Graz Protestan Okulu'nun Tübingen Üniversitesi'nden matematik öğretmeni talep etmesi üzerine bu teklifi kabul etti ve 1594 yılında astronomi alanındaki ilk ciddi araştırmalarına başladı. Kendine özgü bilimsel tutku ve dehası ile astronomiye modern niteliğini kazandıracak çalışmalara yoğunlaşan Kepler, kendi adıyla anılan 3 yasa oluşturdu. Evrende matematiksel bir uyum olduğuna inanan bu ünlü bilim adamı ilk olarak Mars'ı gözlemledi. Mars'ın hareketini dairesel bir yörüngeye oturtmaya çalıştı. 5 yıl süren araştırmaları neticesinde Mars'ın sadece iki konumda dairesel bir yörünge üzerinde bulunduğunu, ancak diğer konumlarda Mars'ın daire içerisinde olduğunu tespit etti. Bu keşif onu daire dışında eğriler kullanmaya itti. Gözlemler, gezegenin güneş etrafında dolanırken bazen yavaş, bazen hızlı olduğunu göstermekteydi. Oysa daire üzerindeki hareket düzgün olmalıydı. Öyleyse yörünge daire değildi. Uzun süren araştırma ve çalışmalar sonucunda Kepler, yörüngenin eliptik olması gerektiğini buldu. Bu, Kepler'in birinci yasası olarak kabul edildi.
Kepler bu yasası ile o zamana kadar daire olarak bilinen gezegen yörüngelerinin elips olduğunu söyledi. Bu aşamada iki merkezden birinde Güneş'in bulunduğu eliptik yörünge görüşü, gezegenin bu yörünge üzerinde ne hızla yol aldığı sorusunu ortaya çıkardı. Kepler, hesaplamalar sonucunda gezegenin Güneş'e yakın olduğunda hızlı, uzak olduğunda ise yavaş hareket ettiğini buldu. Buna göre gezegen eşit zamanlarda eşit alanları tarıyordu. Böylece Kepler ikinci yasasını da bulmuştu. İçindeki araştırma ve öğrenme disiplininden asla vazgeçmeyen Kepler, gezegenlerin periyotları ve uzaklıkları arasında bağlantı buldu. Kepler'in üçüncü yasası olan bu bulguya göre, gezegenlerin periyotlarının karesi ile Güneş'e olan uzaklıklarının kübü birbirleriyle orantılıydı. Bu oran her gezegen için sabittir ve R3/T2 değerine eşittir. Kepler'in tespitleri, gezegen sistemiyle ilgili kuvvet yasalarının saptanması için gerekli olan temeli sağladı ve ona bilim tarihinde astronominin prensi unvanını kazandırmaya yetti.